Türkiye'de iki yüz sekiz üniversitemiz var. bin dokuz yüz otuz üçten iki bin yirmi iki yılına kadar bu üniversiteler değişik tarihlerde kuruldu. Nicel olarak bu üniversitelerin şu anda Türkiye için yeterli olduğunu düşünüyoruz. Ama üniversitelerimizin önemli bir kısmında nitelik olarak geliştirmesine yönelik çabalara ihtiyacımız var. Bu sebeple bütün dünyanın, e, takip ettiği kalite güvence sistemlerinin önemi ortaya çıkmaktadır. Şu anda da Türkiye'de yüz dört üniversitemiz akredite durumda. Fakat maalesef hala yüz dört üniversitemiz akredite durumda değil. Akreditasyon, e, globalleşen dünyada, e, denklik, tanınırlık, e, uluslararasılaşma konularında önemli bir avantaj getirmektedir. Biz de hem üniversitelerimizin kurumsal akreditasyonlarını hem program akreditasyonlarını arttırmak için, e, Yükseköğretim Kalite Kurulu olarak, e, önemli bir çaba sarf etmeye çalışıyoruz. Üniversitelerimiz eğer kendi iç kalite güvence sistemlerini geliştirebilirlerse, kendi kurumsal akreditasyonlarını ve program akreditasyonlarını da üniversitedeki hocalarımızın, idarecilerimizin ve öğrencilerimizin iş yüklerini arttırmadan kolaylıkla elde edebileceklerini düşünüyoruz. Mutlaka üniversitelerimiz hem kurumsal akreditasyonunu hem program akreditasyonunu her program için almalarını öneriyoruz. Dünyada tanınırlık açısından ve denklik açısından sıkıntı yaşamaması için. Bugün de Demiroğlu Bilim Üniversitesi'nde bu konuda, e, kalite güvence sistemlerinin gelişmesine katkıda sağlamak, kurumsal ve program akreditasyonlarında katılımcıların motivasyonunu yükseltmek için bir toplantıya katıldım. Oldukça ilgi ve heyecanın yüksek olduğu bu toplantının gelecekte Demiroğlu Bilim Üniversitesi'ne önemli katkıları olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.